Sağlık Bakanı Fahrettin Koca şehir buluşmaları programları çerçevesinde Kırşehir'deydi. Avrupa'da koronavirüs vakalarının arttığına işaret etti. Türkiye'nin pandemi günlerine dönmeyeceğini söyledi. Artan kızamık vakalarına da değindi. Önlemenin en etkili yolu aşı dedi.
Şehir buluşmaları programları çerçevesinde Kırşehir'e gelen Sağlık Bakanı Fahrettin Koca valiliği ziyaret etti. Koca, Avrupa'da koronavirüs vakalarının artış gösterdiğini, Türkiye'nin pandemi dönemine dönmeyeceğini söyledi.
Özellikle son günlerde yurt dışında görüldüğüne dair çok yoğun bilgiler var. Türkiye'mizde bu ve benzeri bir varyant görülmedi. Bu görülen varyantlar sakın ha bizi asla endişelendirmesin ve asla eski bizim kapandığımız dönemlere geçme gibi bir durum söz konusu değil.
Bakan Koca son dönemde artan kızamık vakalarına dikkat çekti. Korunmanın en etkili yolunun aşı olduğunun altını çizdi.
Kızamıkla ilgili yine dünyanın birçok ülkesinde özellikle göçlerin etkisinde etkisiyle son dönemde kızamık vakalarının arttığını biliyoruz. Kızamığın en etkili, kızamıktan korunmanın en etkili yolu bildiğimiz gibi aşı. Bununla ilgili herhangi bir tereddütümüz yok.
Koca yurt genelinde kızamık vakalarının azaldığını da söyledi.
Bizde kızamık vakaları özellikle iki üç ay öncesine göre giderek azaldı. Daha bir kontrol altında ve ağırlıklı görülen ilimiz ise yüzde seksene yakın İstanbul, sonra ikinci ilimiz Ankara, sonra Gaziantep, dördüncü sırada Kocaeli ve Diyarbakır şehri.